Merhaba, ben Cansın, kreatif direktörüm. Ee, kendime ait bir markam var. Ee, yaklaşık beş senedir kıyafet üretiyorum. Sürdürülebilir bir markam var. Şu anda Datça'da, eski Datça köyünde bir taş evdeyiz. Bu köy Datça'nın en eski köylerinden biri ve merkeze çok yakın. Yani Datça'nın tam ortasında. Bana kendimi gerçekten ilk defa bu kadar evimde hissettiren bir evim oldu. Beni çok iyi yansıttığını düşünüyorum bu evin. Ben aslında doğduğumdan beri burada yazlıkçıyım. Annemle babam hep beni tatile buraya getiriyorlar. Burada bir yazlığımız vardı. Hala da duruyor. Ben de üniversite bittiği gibi buraya taşındım. E, işlerimi de buradan devam ettirmeye başladım. Kışın yaşaması da çok güzel bir yer Datça bence. Bu arada bu ev üç evin birleşimi, yani iki e, yapı var ve diğer yapının içinde aslında iki ev var. Burası da ayrı bir ev. E, ama aynı bahçenin içindeler. İlk geldiğimde bu evi görüp hayran olmuştum. Bu kadar kalabalık bir yerde olmasına rağmen bu kadar böyle önü açık ve öteki binaları veya yapıları görmeyen e, büyük bir bahçeye sahipti. Daha sonra tabii arka tarafta böyle kiraya mı verilecek bir şeyler mi olacak falan filan diye birazcık korkup Ee, arka evleri de tuttum hemen. Bahçeyi elimden geldiğince çok güzel yapmaya çalıştım. Çünkü bence bu evin en güzel, yani zaten köyde yaşamanın en güzel tarafı dışarıda vakit geçiriyor olmak. Şu anda ana evdeyiz. Buraya ilk geldiğim zaman e, bunların hiçbir tanesi yoktu bu arada. Bunların hepsini ben yaptım. Köyde dolaşırken bir gün e, şu turuncu iskemleyi buldum. Ve o turuncu iskemleden sonra aslında bütün evin rengini bir anda o belirleyiverdi. Birçok arkadaşım ya boya o çok pis görünüyor falan dedi ama ben onu böyle inanılmaz güzel bir şey olarak gördüm. Gaz betonla yutongla çalışmayı çok sevdiğim için böyle bir koltuk yapmak istedim. Masayı da zaten böyle yaptım. Çok da dedim turuncuya boğmayayım. Beğendiğim bir sarı tonuyla silinebilir bir koltuk yaptım ki işte köpekler de rahat edebilsin diye. Genelde koltukların üzerinde örtüler oluyor. Çünkü çok fazla tüy, işte toz. Zaten köyde yaşadığımız zaman öyle oluyor, birazcık tüye ve toza alışıyorsunuz.
Akşamları ve kışları şömineyi çok fazla kullanıyoruz çünkü tek ısınma yöntemi o. Üzerine böyle bir altarım haline getirdim. Benim için özel olan her şeyi, bütün arkadaşlarımın çizdiklerini küçük topladım. Böyle çiçekleri, tüyleri falan oraya koyuyorum ve orayı da böyle işte sık sık indiriyorum, temizliyorum, kaldırıyorum, tekrar diziyorum falan. Benim için evin en keyifli yeri kesinlikle bu salon. Salonun öteki tarafı bahsettiğim ofis alanım. Küçük minik ofisim. Çok seviyorum burayı. Burada sadece böyle bu sepetin içine sığmaya çalıştığım ofis malzemelerim var. Genelde şunun arkasına saklıyorum, bu tablonun arkasına. İşte çizdiğim şeyleri burada depoluyorum. Bunu ben yaparken hiçbir hesap yapmamıştım aslında. Yani hiçbir ölçüye bağlı olarak değil, tamamen kendi rahat edebileceğim şekilde yaptım. Daha sonra böyle rattan bir e, koltuk aldım ve hiç onu da ölçmemiştim. Bir ittirdim, aynı çıktılar. Şu anda onu dışarıda kullanıyorum. Burada böyle benim için önemli kişilerin fotoğrafları, annemin babamın fotoğrafı, işte e, böyle güzel arkadaşlarımın bu evde çizdiği ya da bu eve hediye gönderdiği e, çizimler var. Yani benim için önemli olan, özel olan her şeyi ben buraya koyuyorum. O kadar çok yaşadığım bir yer ki bütün böyle takılarımı falan filan da burada tutuyorum bu arada. İşte buradanlıklarım, bütün benim için önemli yağlar, bütün her şey, kısacası hayatıma dair özel olan her şey tamamen e, bu alanda. Koltuğu yaptırırken böyle cepler yaptım. Gerçekten çok mantıklı oldu benim için. Çünkü hem burada böyle işte kışın işte bir kahvaltı yapmak için buraya böyle bir masa olarak kullanabiliyorum. Hem bir şeylerimi koyabiliyorum. Hem de altında bir şeylerimi saklayabiliyorum, ıvır zıvırlarımı. Bunlar evde vardı zaten. Bu zaten tipik Datça'daki köy evinde olan böyle aplikler. Ben tabii ki onları da beyaza boyadım. Bu hariç ötekileri böyle işte şapkayla falan filan kapatıyorum. Çünkü bu sefer de akşamları çok aydınlık oluyor. Hatta burada çok komik bir şey var. Bu böyle bir hasır, işte normalde pet şişe falan <laughs> içine koyduğunuz, cam şişe falan <laughs> neyse koyduğunuz bir şey. Ama ben bunu böyle bir hasır <laughs> aplik olarak kullandım ve gerçekten evin en güzel ışık rengi bence orada.
Pandeminin başında bu evi tuttuktan sonra seramik de yapmaya başlamıştım. Şuradaki vazo benim ilk yaptığım şeylerden bir tanesi. Evin zaten geri kalanında da işte kullandığım çanak, çömlek, bütün hemen hemen her şeyi kendim yapmaya çalıştım. Bu da benim ilk yaptığım seramiğin çamurunu yoğururken altına koyduğum bez. O bezlerin birçoğunu böyle işte çerçeveleyip ilk yaptığım seramiklerle beraber hediye etmiştim. Bunları da annem almıştı burada. Köyde yaşayan bir kadın e, kağıt, gazete kağıtlarından böyle geri dönüşümlü sepetler yapıyor. Sana almak istedim dedi ve ben onların renklerini çok sevdim. Bu eve çok uydurdum. Gelelim mutfağa. Aslında çok fazla e, yemek yapan birisi değildim ama pandemi ve e, bu mutfağın bana böyle çok hitap etmesi <laughs> yüzünden e, yemek yapar oldum birazcık. Evde kullanılan bütün bu işte çanak çömleklerin hepsini yine pandemideyken kendim yaptım. Bu e, çamurların da birçoğu beyaz olanlar hariç hepsi geri dönüşümlü çamurdan. Burada öteki bütün aksesuarları böyle buradaki eskicilerden topladım. Datça'da pazar günleri mezat oluyor. Buradaki yaşayan insanların Ee, gerçekten böyle en çok vakit geçirmeyi sevdiği yerlerden bir tanesi. Çünkü çok kalabalık oluyor. Bizim de böyle annemle bir hobimiz oraya gidip böyle değişik şeyler bulmak. Dışarıdan bir şey almamış olmak ve bu evdeki bu küçük detayları da kendim oluşturmuş olmam benim çok hoşuma gidiyor. Hiçbir kavanozu atmıyorum. Yani her şeyimi bütün böyle e, kavanozlarda tutmaya çalışıyorum. Bir şey alıyorum, o kavanoza döküyorum falan. Yani mümkün olduğu kadar az çöp çıkarmaya çalışıyorum. Dünyanın gittiği yer belli ve o yüzden bence en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden biri bu. Ben özellikle kendi markamda da daha çok sürdürülebilir, daha çok kullanabilir, senelerce modası geçmeyecek şeyler yapmaya, üretmeye çalışıyorum. Dönüştürmeye de çok inanıyorum. Bence elimizde olan her şeyi daha güzel bir hale getirebiliriz. Çok az bir emekle. Yaklaşık tabii ki de bunları bir belki altı yedi senedir bu sürdürülebilirlik fikri üzerinde çok düşünüyorum. Ama bu eve yerleştikten sonra gerçekten bunun ne kadar e, önemli bir şey olduğunu bir defa daha hatırladım. İstanbul'da yaşıyordum ben. Çok kalabalık bir yerden böyle bir yere geldiğiniz zaman Buradaki havayı, buradaki suyu kıymetini daha iyi anlıyorsunuz, daha değer veriyorsunuz içinde de yaşadığınız için. Çok fazla çöp çıkarmamaya çalışıyorum dedim. Şimdi bunun sebebi e, tabii ki de çöpü taşımak için bir plastik kullanıyorsunuz. O bile çok önemli. O yüzden bir şeyleri atarken e, eğer geri dönüşüm yapamayacak bir haldeysek onları çok küçük e, hallere getirip atmak bile e, bir poşet israfı yapmamızı önlüyor. Ya da bir alışverişe pazara gittiğimiz zaman benim bu girişte gördüğünüz ardiye dolabın içinde bir sürü bez çantalarım var. Mutlaka onları kullanmaya çalışıyorum. Küçük bir bahçemde kendi sebzemi yetiştirip işte bahçemdeki meyveyi yiyip bademi toplayıp ya da işte birazcık yürüyüp bir limon bulmak falan. Bunlar burada hayat, hayat kurtarıcı oluyor. Burada su arıtma sistemi kullanıyorum ben. Çünkü hem böyle bir boşa eve plastik ya da cam şişe taşımak zorunda kalmıyorum. Burada da Arçelik'in Telve Bio Türk kahvesi makinesi var. Ben bu kahve makinesini çok seviyorum çünkü geleneksel Türk kahvesini günümüz teknolojisiyle birleştiriyor. Benim de çok yeni bir keşfim. İçinde biyo malzemeler içeren parçalar var. Bu makinenin üretiminde dört fincan kahve posası kullanılmış. Yani böylece yılda yaklaşık yirmi bin fincan kahve posası tekrar değerlendirilmiş oluyor. Bu zaten bu makineyle ilgili benim en hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Salonun bu kısmından şimdi arka odalara doğru gidiyoruz. Bütün nevresim takımları, evdeki örtüler. Dediğim gibi çok fazla örtü kullanmak zorundayım ben bu evde. Çünkü hem tozlanıyor hem köpekler falan derken çok fazla öyle nevresim takımı falan filan var. O yüzden burası da tamamen ona ait bir dolap. Evin banyosuna geçiyoruz. Burada böyle yine ahşap küçük bir şey vardı. Böyle bir şey tasarladım. Temizlik malzemelerim, işte kremlerim falan tutabileceğim bir alan olmuş oldu. Hem de aynayı büyük tutabilmiş oldum. Yanından işte kolay geçilsin diye böyle dar bir alan ama tam böyle benim geçebileceğim bir alan olarak e, burayı bu tarafa doğru birazcık yamultarak yaptım. Lavaboyu atmadım bu arada. Lavabonun etrafını kapladım gibi oldu. Burada böyle küçük bir duş alanı var.
Burası e, benim, yani bizim mağaramız. E, <laughs> ben buraya mağara diyorum çünkü gerçekten e, bir mağara kadar karanlık. Uyuması ve vakit geçirmesi gerçekten çok güzel bir yer. Hani ne kadar evin diğer alanlarını çok fazla kullandığımı söylemiş olsam da aslında evin en çok kullandığım alanı gerçekten burası. Buradaki dresörü ben yaptırdım. Burada bir usta buldum kendime. Bunun altındaki küçük iskemleyi de öyle yaptırmıştım. Zaten aşırı fazla eşyam olmadığı için hani benim için yeterli oldu. Sepetlerde ya da bazada tutuyorum her şeyimi. Bazamın içi aşırı benim kullanımıma uygun. Çünkü hem kışlıklarımı, yazlıklarımı, hani her şeyimi koyuyorum. Hem de böyle e, gerçekten evde çok fazla alan olmadığı için bir şeyleri koyacak. Baza çok kullanışlı oldu benim için. Buradaki aynayı işte bu arkamda gördüğünüz yatak başlığı olarak kullandığım büyük yelpazeyi Fethiye'den aldım. Bu apliği de böyle tatlı bambu bir e, askıyla genelde işte kimonolarımı, bir şeylerimi asıyorum. Salondan balkona ve bahçeye doğru geçelim. Ee, Burası da evin gerçekten özellikle kışın en çok vakit geçirdiğim yerlerinden bir tanesi. Burada işte yeri de yukarıdaki pergoleyi de ben yaptırdım. Bu arada bahçedeki kaktüslerin birçoğunu alttaki böyle bir arazide böyle çok güzel bir kaktüs var. Oradan kesip diktim. Buraya da aynısını kesip diktim. Küçük objelerin hepsini farklı yerlerden topladım. Mesela şu sanırım ayran yapmak için, yoğurt yapmak için kullanılan bir şey. Onu Bodrum'da bir eskiciden almıştım. Çalı süpürgesinde öyle. Buradaki böyle beyaz vazoların hepsi, yani evin birçok yerinde göreceksiniz bunları. Bunlar aslında böyle Datça'da yol kenarında satılan kiremit. İşte mesela şu bir baca, işte bunlar böyle kiremit vazolar. Onların hepsini işte beyaza boyadım. Hem bu koltuklar bir bütün gözükmeleri için. Buraya böyle ilk geldiğimde şu karşıda evler çok fazla görünüyordu tabii ki. Hiçbiri yakın evler değil ama manzarasında böyle evler vardı ve gün de tam oradan doğuyor. Ben de tamamen dedim burayı böyle kapatmak istiyorum. Çünkü E, o evleri gerçekten görmek istemiyorum. Tamamen doğanın içinde yaşıyor e, hissetmek istediğim için buraya böyle bir sürü bambular ektim ve bambular da uzadılar. Süper oldu. Şimdi biraz daha bambu eklemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bence daha da kapansa böyle daha da bir koza gibi olacak ev. Ee, yine buradaki her şey, yani evde gördüğünüz her şey, özellikle yoga alanı, onu da demir konstrüksiyonla yaptım. Ee, bunların hepsinin kaldırılabilir olması benim için çok önemli. Çünkü hem evin e, olduğu halini bozmak istemiyorum. Hem de başka bir yere taşınırsam da açıkçası bunların hepsini götürebilmek istiyorum. Sonuçta bunlar ahşap şeyler. Tabii ki de bunlar ziyan olacaktır ama hani e, benim sürdürülebilirlik anlayışıma göre hiçbir şeyin çöp olmaması ve geri dönüştürülebilmesi çok önemli. O yüzden kullanabileceğim kadar kaliteli ahşaplar kullanmaya çalıştım. Buradaki bütün Japon şemsiyelerin hepsini ben ektim. Böyle bir şey yoktu. Ee, ama buranın da böyle dediğim gibi bir koza gibi kapalı olması e, benim çok hoşuma gidiyor. Ben bunu geçen sene ektiğimde böyle küçücüktü. Bir senede böyle burayı <laughs> kaplayacak hale geldi. Ee, sanıyorum önümüzdeki yaza böyle birazcık dolanacak bu. Ee, buradan e, aslında benim böyle e, en çok peyzajıyla uğraştığım ama şu anda e, tabii ki de sonbahara girdiğimiz için e, çok da yeşil olmayan bahçe alanı. E, bu kaktüsler de yoktu, bu kaktüsler de yoktu. Bunların hepsini şurada böyle aşağıda boş bir arazide kocaman bir kaktüs var. O kaktüsün işte küçük bir parçasını kesip oraya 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 diktim ve iki üç senede tamamen bu hale geldiler. Burada arkada bir badem ağacı var. O badem ağacının da bademlerini yedik, badem sütü yaptık. Buraya böyle bir dek yapmak istiyorum o ağacın altına. Yine demir konstrüksiyonla ve böyle orada böyle gölge bir kitap e, okuma alanı olsun istiyorum. Evin bu tarafında o bahsettiğim yoga alanı var. Tamamen böyle kalabalık grupla arkadaşlarımızla böyle eğlendiğimiz bir yer aslında. Buradan da evin ikinci bölümüne doğru geçiyoruz. Burası evin ana giriş kapısı. İki tane kapısı var. Bir tane taş fırın var. Benim evle ilgili çok sevdiğim bir detay. Burada böyle harika büyük bir begonvil var. Ben bunu böyle özellikle kesmiyorum. Bence harika duruyor. Bir de ben çok uzun bir insan değilim. Ben geçebiliyorum. Öteki insanlar için kötü ama benim için çok okey. Ee, böyle pembe ve gerçekten çok güzel bir begonvil.
Burada böyle çok tatlı, çalışmayı çok sevdiğim güzel bir atölye alanım var. Burada işte seramik fırını, ikinci bir mutfak. Buradaki eşyaların birçoğunu toplama buldum. Çünkü burası atölye ve sürekli zaten pislenen, sürekli karışan, işte sürekli kirlenen bir yer. Ee, o yüzden koltuğu işte annem bir yerde bulmuş, almış. İşte onu birisi atmıştı, ondan buldum, aldım falan gibi topladım. Burada böyle tek gerçekten özen göstererek aldığım şey, yaptırdığım şey bu masa oldu. Burada ben vakit geçirmeyi çok seviyorum. İşte resim yapıyorum, seramik yapıyorum. İşte incik boncuk aksesuarlar tasarlıyorum. Ee, genelde böyle daha akşam vakitlerinde vakit geçirdiğim bir yer. Burada da içerideki dolapların aynısından bir dolap var. Bu dolap benim için çok özel. Ee, çünkü ben ilk buraya taşındığımda e, hemen bu atölyeyi kuramadım. Bu atölyeyle ilgili bir hayal kurdum. İşte bu masayı aldım. Atölye malzemelerimi toplamaya başladım. Hani bir türlü istediğim şey tam olarak olmadı. Ama yine de eve girdiğim dakikadan itibaren bu dolabı böyle bir geri dönüşüm dolabı gibi bir şey haline getirdim. O da şöyle, mesela bir kapağı açıyorsunuz, bir rafta sadece kavanozlar var. O da işte mesela reçel yemişim, onun kavanozu bilmem ne. Hani bulduğum kavanozlar. İşte bir rafında işte atmak istemediğim, bana hediye gelen şeylerin e, iplerinin olduğu bir yer. Yani e, elimde olan e, daha sonra kullanabileceğim her şeyi oraya organize etmiştim. Yani böyle tamamen yırtılmış bir tişörtü bile e, küçük küçük kesip bez haline getirip oraya koyuyorum ve e, bir şekilde burada başka bir şeye dönüşüyor ya da bir şeyin dönüşümünde aslında yardımcı oluyor. Burasını da böyle bir e, ikinci bir oturma odası yaptım. Ben yerde oturmayı ve yerde vakit geçirmeyi de çok seviyorum. İşte minderlerde takılmayı da çok seviyorum. Çünkü ben yoga yapıyorum ve bu benim için çok önemli. O yüzden e, böyle bir alan oluşturdum. Televizyonu da bu odada konumlandırdım. Çalışırken bir şeyler izlemeyi gerçekten çok seviyorum. O yüzden çalışma alanıyla televizyonu böyle birbirlerine bağlamak benim için harika oldu. Televizyon almak inanılmaz büyük bir karardı. Çünkü benim senelerdir evimde bir ekran, bir televizyon yok. Çok büyük bir ekran da bir şey izlemeyi çok özlemiştim. Arçelik'in bu televizyonun ses ve görüntü teknolojisi çok yüksek. Hatta birkaç gün bu televizyonu aldıktan sonra birkaç gün Bodrum'a gittim. Ve e, böyle Bodrum'dayken <laughs> ya eve dönsem şu an bu diziyi orada izliyorlar <laughs> falan diye düşünürken buldum kendimi. Kumandasında Eco Mod tuşuna basarak izlediğimde de yüzde yirmiye kadar enerji tasarrufu sağlıyormuş. Satın aldığımda kartonun yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemeden üretildiğini fark ettim. Böylece yeni bir ağaç kesilmesine vesile olmadığım için de ayrıca çok mutluyum. Buradan da dışarıya açılan böyle çok tatlı Böyle bir geçiş var. Zaten evin en sevdiğim şeyi labirent gibi olması. Her yerden her yere geçebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş bostana doğru gidiyoruz. Yani gerçekten bu açıklık çok güzel. Başka bir aşık olduğum şey de bu kaktüs ve büyüme hızı. Ben yine bu eve geldiğimde bu kadar büyük bir kaktüs değildi. Ee, ben onunla biraz fazla ilgilenmiş olabilirim büyüsün diye. Buranın gerçekten çok isterdim. Hani bütün bitkilerin büyümüş halini görmenizi. Çünkü geçtiğimiz yaz tamamen öyleydi. Bu sene birazcık geç kaldım bunu yapmak için. Ama yine de yaptım. Burada biberler, domatesler, bir sürü aklınıza gelebilecek bütün meyveler, sebzeler var. Bu demir konstrüksiyonu ve üzerindeki şeyi de ben yaptırdım. Eve geldiğimde yoktu. Buna gerçekten çok ihtiyaç duydum. Dediğim gibi bir taş ev olduğu için düz bir zemin yok. Ve düz bir zemin olmadığı için yoga yapmak, spor yapmak falan gerçekten bir işkenceye dönüşüyor. Bu tamamen aslında e, gölge yapmak için değil, dutu engellemek için var. E, bu sene bayağı bir dut kurusu falan yaptık. E, böyle gerçekten iki üç çuval dut kurumuz <laughs> var şu anda. Buranın başka bir sevdiğim tarafı da bu şekilde tamamen bütün bahçe ve bütün eve bakabiliyor olması ve sürekli gölge olması. Burayı gerçekten bir sezon başlangıcında görmenizi çok isterdim dediğim gibi. Çünkü burası böyle yemyeşil olan bir yer normalde. Çok fazla sezonda yazın özellikle bu kadar çok fazla yangın oluyorken bu çevrede böyle gereksiz su kullanımı yapmak istemiyorum. O yüzden böyle zaman zaman suladığımız bir akıştayız burada. O yüzden şimdi bakalım hani önümüzdeki haftalarda yağmur yağarsa burası yemyeşil ve çok güzel bir yer olacak. Evet. Burası da evin girişi ve çıkışı. Burada bahsettiğim taş fırın var. Çok kullandığımız bir taş fırın. Bugün hepinizi ağırlamak benim için çok büyük bir keyifti. Benim uzun zamandır hayalim de dairede olmak. Çünkü izlemeyi de çok seviyorum. İnsanların evlerini, yaşam alanlarını görmeyi de çok seviyorum. Ee, çok keyifliydi. İyi ki geldiniz. İyi ki böyle bir şansım oldu benim de. Ee, evler tabii ki de özellikle pandemiden sonra hepimizin, hepimiz için çok e, önemli alanlar oldu. Yani kıymetini biraz daha anladık. Benim için her zaman öyleydi bu arada. Ama bu ev benim için çok çok özel. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgiyle kalın. Eski Datça'dan. Sevgiler. Bay bay.